Renderforest.com.
Merhaba dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Benimle iletişime geçmek için dostlarım için hemen sağ tarafta Telegram, Instagram, Twitter adreslerim mevcut. Rahat bir şekilde bana ulaşabilirsiniz dostlar. Bugün yine sizlere bir yatırım sistem tanıtacağım dostlar. Sistem yaklaşık bir ay önce tanıtmış olduğum sistem gayet güzel bir şekilde ödemesini yapıyor. Bu konu hakkında çok fazla mail ve soru almaya başladım ve yeniden sistemi size tanıtmaya karar verdim dostlar. Sistem gerçekten kesin bir şekilde ödemesini devam ediyor yani. Patır patır ödüyor. Öyle söyleyeyim ben size. Hatta ikinci rounda geçti dostlar. Hemen şurada şöyle belirteyim. Adminle görüştüğüm zaman telefon uygulaması programların üstünde çalışma yapıyordu ve onu da bitirdiğini beyan etti burada. Şu an rahat bir şekilde eğer Samsung ve Android telefon kullanıyorsanız rahat bir şekilde APK dosyası olarak da telefonunuza indirebilirsiniz. İkinci round 4. ayın 29'una başlayıp 6. ayın 1'ine kadar devam edecektir. Ve toplam 100.000 kullanıcısı mevcut ve %25'te ödeme yaptıklarını beyan eden %25'e kadar ödeme yapıyorlar. Şunları es geçiyorum arkadaşlar. Burada tanıtım yapan arkadaşlar var. Videolarını bırakmışlar buraya. Yani video tanıtım yapan herkes. Şöyle inelim dostlar. Bakın dediğim gibi yani 24 saat ile 36 saat arasında bir paket otomatik olarak bot kendisi seçiyor dostlar. Altına bak, bot otomatik olarak kendisi seçiyor ve 36 24 saat ile 36'nın sonunda %10 ile %25 arasında bir kar marjı size bırakıyor ve saatlik çekim yapabilirsiniz. Saatlik çekimde yansıyor burada. Minimum çekimler çok düşük gerçekten. Şöyle bir aşağı ineyim bakayım dostlar. Başka söz söyleyeyim. Evet arkadaşlar, burada yatırım planlarını görebilirsiniz rahat bir şekilde. Minimum depozitler 1 dolar 0.005, Ethereum 0.1, Litecoin 0.1, Dogecoin 1000 ve Ripple ise 10. Ve burada minimum çekimleri görüyorsunuz arkadaşlar. 0.01 dolar, 0.002 Bitcoin, 0.05 Ethereum, 0.05 Litecoin, 400 Dogecoin ve 5 Ripple. De önceden dostlar burası 400 Dogecoin değil de bunu da ben size belirteyim. 1000 Dogecoin olurken olduğu zaman çekim yapabilirsiniz. Ama şu anda 400 Dogecoin olunca çekim yapabilirsiniz. Bu yapılan güncellemelerden bir tanesi.
Şurada rahat bir şekilde hesap yapabilirsiniz dostlar. Örneğin hangi coin yatırmak istiyorsanız burada yazabilir. Örneğin ben şu anda Litecoin yatıracağım. Ben 0.14 Litecoin yatırım zaman bana 24 saat ile 36 saat arasında kazanan kar marjını burada gösteriyor zaten. 24 saat içinde şu kar marjı kazanacağım. 30 saat, yani 24 ile 36 saat arasında olan dilimde ise şu kar marjını kazanacağımı beyan ediyor ve saatlik çekimde burada yansıtmış. Rahatça görebilirsiniz. Evet dostlar, dediğim gibi hani kabul ettiği birimler burada Payeer, Perfect Money, Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dogecoin ve Ripple ile yatırım yapabilirsiniz. Burada bonus programı var dostlar. YouTube bonus programı, Telegram, Twitter, Instagram bonus programı var. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Şöyle aşağı geldiğim zaman arkadaşlar size dediğim gibi yani burada limit miktarları değişiyor ama buradaki limit miktarını admin neye göre yazdı bilmiyorum ama gerçekten şurada limitlere sakın kanmayın. Hani burada günlük ve limit ve sonraki günkü limit yazıyor. Buna kanmayın dostlar. Büyük ihtimal bu otomatikman gidiyor ama o yukarıdaki minimum Ripple'lar. Bakın arkadaşlar, burada 46 gündür sistem aktif bir şekilde ödemesini yapıyor. Round 2 olmak Round 2 gelmesine rağmen ödemesini yapıyor. Aktif user sayısı burada arkadaşlar. 20.918 aktif user'i var. Total deposit burada. Çekilen çekimler burada arkadaşlar. Burada yazdıkları bonus ödülü burada. Lisansları ve buraya geçeceğim arkadaşlar. Burada mail adresi rahat bir şekilde admin'e ulaşabilirsiniz. Veya Telegram, Instagram, YouTube'dan da iletişime geçebilirsiniz dostlar. Hemen nasıl üye olunuzu göstereyim. Sign up kısmına geliyoruz. Gençler dostlar, burada hemen kullanıcı adınızı, mail adresinizi, şifrenizi belirleyip sign up demeniz yeterli. Zaten üyeniz hemen 10 saniye içinde aktif oluyor. Bir de şöyle bir sisteme giriş yapalım dostlar. Nasıl yatırım yapalım onu da size göstereyim ben. Evet dostlar, sistemde giriş yaptık. Burada hemen referans linkiniz var. Referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Daha bir şekilde bonus almak için. Bakın dostlar, daha önce yaptığım bir ödeme var. Hani çekilen bir ödemem var. 0.21 Litecoin çekim yapmışım burada. Görebilirsiniz artık çekimi. Gerçekten sistem anlık ödemesini yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada söyleyeceğim şeyler yok dostlar. Hani burada referans linkini ben size göstermiştim burada. Hemen nasıl yatırım yapalım da size göstereyim arkadaşlar. Bakın aktif deposit, balance, total ve aldığınız bonusları da görebilirsiniz. Tabii ki şu an hepsi sıfır benim. Ve ben burada şimdi ödeme yapacağım. Onu da size göstereceğim arkadaşlar. Bakın Make Deposit kısmına tıklıyoruz.
Evet arkadaşlar, önümüze çıkıyor zaten. Burada yatırımları rahat bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Minimum yatırımlar ve maksimum yatırım olmak şeklinde. Dostlar, hemen geliyoruz aşağıya. Ben neyle yapacağım? Litecoin ile yapacağım. Hemen Litecoin minimum yatırım 0, ben 0.14 yazıyorum. Make deposit diyorum. Evet arkadaşlar, hemen önümüze böyle bir sayfa geliyor zaten. Bakın arkadaşlar, sayfada diyor ki yani 14 dakika içinde hemen şuradaki cüzdana yani şuradaki miktarı yatırmamız gerektiğini söylüyor zaten. Biz de hemen yatırım yapalım. Şuradaki cüzdana. <clears throat> Evet dostlar, hemen gönderdik zaten, yaklaşık bir 10 dakika içinde hesabımıza yatırım bir otomatik paket aktif olur. Aktif olunca direkt burada Litecoin 0.14 aktif şekilde yazacaktır. Ondan sonra otomatikman kendine kazım yapacaktır. Çekim işlemine gelince dostlar, çekimi bunu nasıl göstereyim. Örneğin çekim yapmak istediğiniz seçiyorsunuz buradan. Çok özür dilerim dostlar, yanlış yere bastım. Evet dostlar, burada Withdraw kısmına basıyoruz hemen. Burada çekim yapmak istediğiniz hangi coin yatırım yapmak istediğiniz, Litecoin'se. Litecoin'den burada hemen belli olur. Burada çekim yapmak istediğiniz Litecoin miktarını yazıp ve Withdraw demeniz yeterli. Ondan sonra hemen hesabınıza yansıyacaktır. Dediğim gibi dostlar, sistem gerçekten çok güzel bir şekilde ödemesini devam ediyor. Kaçırılmayacak bir sistem. Evet, kaçırılmayacak bir sistem dostlar. Bence hani elinize fırsatınız varsa ve bütçenize göre de rahat bir şekilde ufak bir meblağ olsa yatırım yapabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar.